İnsan beyni şu şekilde çalışıyor. Bütün hayatımızın yüzde seksenini yöneten bilinçaltımız. Böyle öğretmenin, okuldaki öğretmenin herhangi bir şekilde seni mesela tahtaya çıkarıp utandırdığı zaman bu da topluluk önünde konuşma fobisi olarak sana dönüyor ve konuşamıyorsun topluluk önünde. Mutlu olmak neden daha kolay? Çünkü mutsuz olmak için çok daha fazla enerji sarf ediyorsun. Sen kendini eğer yüzde yüz sevmezsen başka seni, senin sevdiğin kadar seversin.
Klas T V Kitap Kurdu ekranlarına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz motivasyon ve kişisel performans geliştirme danışmanı Nihat Güneri. Öncelikle kendisine hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler bu güzel çekim için.
Bugün Nihat Bey'in Gökyüzü Gri Değil Maviymiş kitabını konuşacağız. Karamsarlığın ve hareketsizliğin rengi olan griden, özgürlüğün ve e, rahatlığın, sakinliğin, huzurun rengi olan maviye nasıl dönüşüm gelişmiş, evrimleşmiş? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle bu kitabın isminin sizdeki hikayesini, siz gökyüzünü griden sonra nasıl mavi gördünüz? Bunu dinleyebilir miyiz?
Tabii. Ee, ben iş hayatına çok genç yaşlarda başladım. Yani işte yirmili yaşlarda başladım ve çok büyük bir hızla, çok büyük bir azimle bir şeyleri başardım. Ee, otuzlu yaşlara, otuz beşli yaşlara geldiğimde aşağı yukarı bir yüz on kişinin çalıştığı bir işletmenin sahibiydim. Sonra yaptığım bir takım hatalardan dolayı, e, sebeplerden dolayı kendi işimi kapatmak zorunda kaldım. Şimdi bir erkeğin hayatında yaşayacağı herhalde en büyük travma birinci öncelikle kendi işiyle ilgili olandır, işini kaybetmekle ilgili olandır. Ben de o anda herhalde tahmin ediyorum depresyona girdim. Sonra kendi işimi kapattım, bir profesyonel yaşama geçtim. İki yıl kadar gökyüzünü gri gördüm. Yani bunu başkası söylese ben buna inanamam. Ama iki yıl sonra ben yaptığım bazı çalışmalarda Kendi hatamı kabul ettim. Yani neleri yaptım da ben kendi işimde başarısızlığa uğradım. Bunları kabul ettiğimde bir şeyler değişti. Bir gün e, profesyonel çalıştığım firmada dışarıya çıktım. Bir baktım gökyüzü mavi. Yani ilk defa hani gözleri görmeyen bir insanın rengi görürmüş gibi oldu. Ve maviyi gördüm. Demek ki dedim ben iki yıldır gökyüzünü gri görüyordum. Depresyondaydım. Ha dedim demek ki bugün depresyondan çıktım. Dolayısıyla kitabı yazarken de çok e, yayın eviyle de e, karşılıklı görüşmeler yaptık ne koyalım diye. E, yazı işleri müdürümüz Arzu Hanım o zaman dedi ki ya bu kitapta sizin çok güzel bir hikayeniz var. Gökyüzü gri değil maviymiş koyalım dedi. Benim de çok hoşuma gitti açıkçası.
Evet, o bir an, o dönemde oluşan bir farkındalıktan sonra.
Evet.
Zaten e, Jung da der ya hani e, kişinin en büyük problemi aslında hatasının kendisinden kaynaklandığını görememesidir. Siz de kendi hatalarınızı gördükten sonra o dönüşüm başlamış. E, burada hep şundan bahsediyorsunuz. İlk olarak bütün e, insanların problemlerinin altta yatan sebep değersizlik duygusu ve anksiyete. Psikoloji de zaten bunu söyler. Hani bütün psikolojik hastalıkların altında yatan sebep özgüven eksiği ve değersizlik hissidir. Bu değersizlik hissi neden oluşuyor hocam? Önce size onu sormak isterim.
Değersizlik duygusu aslında şöyle bir şey var. Biz doğduğumuzda yüzde yüz değerli doğuyoruz. Hiçbir şey e, negatif bir yazılımımız yok. Hatta daha doğrusu bir yazılım yok. Sıfırdan her şeyi başlıyoruz. Sonra e, dışarıdan aldığımız telkinler, negatif telkinler bizim bilinçaltımızda bazı kalıplar oluşturuyor. E, Doktor Joseph Murphy'nin Bilinçaltının Gücü kitabı var. Orada çok güzel bir bölüm var.
Evet.
Benim çok hoşuma gidiyor. Diyor ki bilinçaltı çocukken aldığımız, dışarıdan aldığımız anne, baba, eş, dost, akraba, öğretmen, arkadaş, bunlardan aldığımız hetero telkinler, yani dışarıdan gelen telkinler bizim hayatımızı şekillendiriyor ve kafamızda hayatımızla ilgili bir kalıp oluşturuyor diyor. Ben de oradan biraz esinlendim açıkçası. Çocukken bize yapılan yazılımlar. Mesela anne baba çocuğu eğitirken bir takım kalıplara göre ya korkutur ya bir şeye bağlar. İyi olmayı bir şeye bağlar. Mesela der ki çok yersen güçlü olursun. Şimdi yetişkinlikte büyüdüğü zaman çocuk bu sefer güçlü olmayı bir şeyler yemeye başlar. Bu sefer de kilo problemleri olmaya başlar. Yani yiyeyim ki mümkün olduğu kadar güçlü olayım. Halbuki fazla yediğin zaman da senin enerjin düşüyor. Onu bilemez.
Evet.
Veya der ki bak çok çalışırsan istediğin her şeye sahip olursun.
Bu sefer de yetişkinliğinde, büyüdüğünde, genç adam olduğunda çalışmayı her şeyden öne alır. Hayatını dahi unutur.
Oysa hayatta her şey bir dengedir.
Sağlığını dahi unutur. Çalışmaya bağlar. O ama bilinçaltında olan bir kalıptır.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey var. Bilinçaltının bir yapısı var. Bilinçaltı, insan beyni şu şekilde çalışıyor. Bütün hayatımızın yüzde seksenini yöneten bilinçaltımız. Daha fazla da ben daha iyimser bir rakam söylüyorum. yüzde yirmisi bilinçüstü, yani bilinçli yaptığın hareketler, yüzde sekseni bilinçaltındaki hareketler. Bilinçaltında ne varsa, mesela şöyle söyleyeyim, İkimiz aynı odadayız, İçeriye bir köpek girer. Siz çocukluğunuzda köpekle ilgili iyi bir anı yaşamışsınızdır. Çok güzel e, duygular yaşamışsınızdır. Ben ise diyelim köpekle ilgili olumsuz bir şey yaşamışımdır. Ya beni kovalamıştır, ya havlamıştır, ya ısırmıştır, bir şey olmuştur. Ben çok korkarım, o ortamdan kaçmak isterim ama siz o e, köpek geldiği zaman mutlu olursunuz. Bilinçaltının yapısı sizi korumaya yönelik. Dolayısıyla bu sıfır altı yaş arasında bilinçle bilinçaltı arasında bir bilinçaltı filtresi var. Yani mesela yetişkinlikte ben size bir şey söylesem direkt bilinçaltınıza girmez. Çünkü siz onu bilinç süzgecinden geçirirsiniz. Kabul ederseniz bilinçaltına girer o.
Evet.
Ama sıfır altı yaş arasında o bilinçaltı filtresi yok.
Her şey kayıt altında.
Ne söylerseniz içeriye direkt giriyor. O yüzden altı yaşına kadar çocuklara ne konuşulması çok çok önemli. Şimdi bu e, bilinçaltının filtresinin olmadığı altı yaşa kadar olan dönemdeki aldığımız bütün telkinler bizim hayatımıza yön veriyor. Ve orada siz bir şey yapıyorsunuz ama anneniz babanız bunu görmüyor ve takdir etmiyor. Bilinçaltına değersizlik duygusu olarak kaçıyor. Anneniz veya babanız size yeteri kadar ilgi göstermediğini düşünüyorsunuz. Halbuki bütün anneler babalar evladına ilgi gösterir ve onun iyi bir şekilde mutlu olmasını ister.
İlgi gösterirler.
Ama burada unutulan bir şey var. Çocuğun düşünce yapısıyla yetişkinin düşünce yapısı birbirinden çok farklı. Yani yetişkin gibi düşünmüyor çocuk.
Evet.
Bunlar bize küçükken küçük küçük böyle öğretmenin, okuldaki öğretmenin herhangi bir şekilde seni mesela tahtaya çıkarıp utandırdığı zaman bu da topluluk önünde konuşma fobisi olarak sana dönüyor ve konuşamıyorsun topluluk önünde. Değersizlik inancı bu şekilde oluşuyor.
E, mutlu olmak aslında mutsuz olmaktan daha kolay diyorsunuz. Çünkü mutluluk anda oluşuyor. Yani şu anımızı güzelleştirirsek şu an mutluyuz. Yani her anı güzelleştirirsek o zaman her an mutluyuzdur. Peki insanlar neden hep mutsuz?
Şöyle bir şey var. Şimdi bilinçaltını konuştuk ya.
Hı hı.
Bilinçaltının en büyük amacı seni korumak.
Seni korumaya çalışıyor. Seni mümkün olduğu kadar konforlu alanda korumaya çalışıyor ve sana daha çok negatif düşüncelere yönlendiriyor. Çünkü negatif düşüncelere yönlendiği zaman sen kendini korumaya alırsın, koruma aşamasına geçersin. Bu yanlış bir şey değil, çok doğru. Tamam da bütün hayatımız da konforlu alanda kalarak geçmiyor.
Şey gibi mi, hani kendimizi her zaman en kötüye hazırlamak.
Bravo. Kendimizi en kötüye hazırlamak, konforlu alanda kalmak için iyi bir şey ama bu beraberinde bir şeyi getiriyor, karamsarlığı getiriyor. Bu sefer sürekli olumsuz taraflarını görüyorsun.
Sürekli mutsuzluk.
Mutsuz taraflarını görüyorsun. Eğer altta da değersizlik inancı varsa bu sefer mutsuz olmak için çabalıyorsun. Mutlu olmak neden daha kolay? Çünkü mutsuz olmak için çok daha fazla enerji sarf ediyorsun. Zannediyorsun, kafanda senaryolar yapıyorsun, gece düşünüyorsun, işte öyle derse ben şunu derim, acaba bunun için mi diyorsun, varsayıyorsun. Bütün bunlar vakit alan bir şey. Halbuki mutlu olmak, sabah kalkıyorsun, diyorsun ki ben kendimden çok mutluyum, kendimi seviyorum, hayatta güzel. Üç kelime senin hayatını değiştiriyor.
Evet.
Mutlu olmak o yüzden daha kolay.
Nihat Bey, bir de kitapta kendimizi sevmekten, kendimizi sevmenin öneminden, biz kendimizi seversek dışarıdaki insanların da bizi seveceğinden, o zaman daha pozitif olacağımızdan, iyi kolesterolümüz olacağından, enerjik olacağımızdan bahsediyorsunuz. Yani aslında kendimizi sevmek çok önemli. Hatta şu çok hoşuma gitmişti, şunu anlatıyorsunuz. Sizi seven insanlarla beraber vakit geçirirseniz diğer kötü olayları elemiş olursunuz ve o zaman sizin değerlilik duygunuz da artar. O zaman kendimizi sevmek de değersizlik hissinden kurtulmak için çok önemli bir sebep. Peki kendimizi seviyor muyuz ya da nasıl seveceğiz? Bunun için nasıl çalışmalar yapabiliriz?
Ben e, Instagram kanalımda şöyle bir soru sordum takipçilere. Dedim ki kendinle aran nasıl?
Evet.
Bana bir yorum yazar mısınız diye. O kadar ilginç cevaplar geldi ki. Bazıları gerçekten kendiyle çok barışık, bazıları kendinden tamamen başka birisi gibi bahsediyor. Şöyle bir şey var. Ben yaptığımız çalışmalarda soruyorum. Diyorum ki e, kendini hangi huylarını seviyorsun? Diyor ki işte şu huyumu seviyorum, bu huyumu hiç sevmiyorum. İşte şu huyumdan hiç haz etmiyorum. Şunu yapmasam daha iyi olur. Kendi özelliklerini bir bakıyorum, alt alta matematiksel topluyorum. Kendini yüzde altmış seviyor, yüzde elli seviyor. Kendini yüzde elli seviyorken onun başkalarının onu yüzde yüz sevmesini bekliyor. Matematiğe aykırı bir kere. Önce sen kendini yüzde yüz sevmen lazım. Şöyle bir şey oluyor ilişkilerde, karşısındaki kişinin de şu huyunu sevmiyorum senin diyor. Bu huyunu değiştirmeye çalışıyor. Şu huyunu sevmiyorum. Karşısındakine baktığında onu da yüzde elli seviyor. Ve sürekli değiştirmeye çalışıyor. Şimdi Sen kendini eğer yüzde yüz sevmezsen başkası seni, senin sevdiğin kadar sever. Sen kendini yüzde altmış seversen başkası da seni yüzde altmış sever. Bu çok önemli. Karşısındaki insanı değiştirmeye çalıştıkça da bu sefer ilişkilerde problem oluyor. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Erkeklerin ilişkiyi bitirmesindeki en büyük sebep eşinin veya sevgilisinin onu değiştirmeye çalışması. Onu değiştirmeye çalıştıkça erkek uzaklaşıyor.
Hak
Gidiyor. Kime gidiyor? Onu değiştirmek istemeyene gidiyor.
normal. Çünkü e, eğer birisini seviyorsak onu şartsız sevmemiz lazım, koşulsuz sevmemiz lazım ve onu olduğu gibi o haliyle kabullenip sevmemiz lazım. Bunu da çok güzel anlatmışsınız. Hatta ben de paylaşmıştım. Hani şükürler olsun böyle bir duyguyu yaşıyorum diye. Çünkü gerçek sevgi budur. Şartsız, koşulsuzdur. Lakin günümüzde böyle değil. Bana bunu yaparsan ben de sana böyle yaparım. Ee, işte ben sana bunu yaptım, sen de bana bunu yap. Sağlar var, şartlar var, koşullar var. O yüzden söylediğiniz çok güzel. Kitapta da bunu çok güzel anlatmışsınız.
Karşısına şöyle bir şey oluyor. Bazen karşısındakini de kayıtsız şartsız seviyor. Şefkat gösteriyor. Ama kendine o şefkati göstermiyor. Şimdi şefkatin kelime tanımı da çok önemli.
Evet.
Mesela şefkat sadece sevgi değil. Şefkatin tam kelime anlamı acı çeken birisine sevgi göstermek.
Acıma.
Aslında kendisi acı çekiyor geçmişte yaşadıklarından ama kendine karşı şefkat göstermiyor. Kendine karşı yeteri kadar şefkat göstermediği sürece hayatı da mutlulukla ve neşeyle geçemiyor bu sefer.
Peki bu karşındakini kendinden çok sevmek de kendinde bir değersizlik mi o zaman?
Değersizlik duygusunun aslında bir aşaması o da.
Değil mi? O da onun nedenlerinden.
Çünkü şöyle bir şey yapıyoruz. Mesela ilişkilerde bir koruyan var, bir korunan var. Yani bir kişi roller oynuyor, bir kişi koruyan oluyor, bir kişi korunan.
Erkekler koruyan, kadınlar da korunan.
Genelde erkekler koruyan oluyor, kadınlar korunan. Şimdi erkek karşısındakini koruyor, aşırı koruyor. Çünkü neden? Ben onu koruyayım, o beni sevsin, o bana değer versin diye. Kadın da aşırı korunan oluyor, hiçbir mesuliyet kabul etmiyor. Çünkü o da kendini öyle değerli hissediyor. Ve karşı taraftan aldığı değerden ve sevgiden hoşnut. Halbuki bunun normal bir dengede olması lazım.
Oradan besleniyor. Evet.
Koruyan da korunan da normal bir dengede gidiyor olması lazım. Şöyle bir şey var. Peki değersiz hissediyoruz kendimizi. Nasıl o zaman değerli hissedeceğiz?
Evet. Evet.
Ne yapacağız değerli hissedeceğiz? Hep böyle mi yaşayacağız yani? Çünkü hayat çok kısa.
Aynen.
Şunun şurasında yüz elli sene yaşayacağız.
Çünkü sonuçta
Hiç olmazsa bir yetmiş seksen sene çalışıp yetmiş seksen senede rahat etmemiz lazım. Şaka tabii ki. Ee, ne yapacağız değerli hissetmek için?
En önemli şey, insanın kişisel gelişim yolculuğundaki en önemli yapacağı şey farkındalığını açmak. Eğer bir şeylerin farkında olursan aşama gösterirsin. Şimdi değişim önemli diyorlar ama bence değişim önemli değil. Çünkü değişim zaten var. Değişim otomatik. İnsanlar değişiyor, havalar değişiyor, mevsim değişiyor, devletler değişiyor, şampiyonlar değişiyor. Değişim bence hiçbir şey. Bunun yerine çok önemli bir kelime var, gelişim.
Değişmiyoruz, gelişiyoruz.
Çünkü insan geliştikçe mutlu oluyor. İnsan bir şeyleri keşfettikçe kendinin tanıyor. Kendinin ne kadar içinde büyük bir güç var bunun farkına varıyor. O yüzden değişim değil bence gelişim. Gelişim çok önemli. Gelişmek için bir şeyler yapıyor olmamız lazım. Mutlu insanlara baktığımız zaman da zaten değişimi çok fazla kullanan. Çünkü senin en mutlu olduğun zamanlar da bir şeyleri ya ilk denediğin zamanlardır ya da yükselişte olduğun zamanlardır. Doğru mu? Yani kendini geliştirdiğini, kendinle gurur duyduğunu hissettiğin zamanlardır.
Evet.
Böyle anlarda motive de olursun.
Nihat Bey, güzel bilgileriniz için, sohbetiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Son olarak eklemek istediğim aslında iki tane şey var kısa kısa müsaade ederseniz. Hayata biraz umut dolu gözlerle ve sevgi dolu, neşe dolu gözlerle bakmak lazım. Mesela şöyle diyeyim, siz bir satıcısınız, elinizde bir ürününüz var. Kapıdan kapıya satıyorsunuz evlere, zili çalıyorsunuz. Karşıda alacak kişi çıkıyor. Diyorsunuz ki elimde böyle bir ürün var, almazsınız değil mi diyorsunuz. Hayatı bu şekilde yaşamamak lazım. Hayatı umut dolu gözlerle yaşamak lazım. Çünkü burada çok önemli bir şey var. İnsan neyi hak ettiğini düşünürse onu yaşar.
Evet, gerçekten öyle.
O yüzden derinlerde iyi şeyler hak ettiğimizi düşünmek için kendimizi biraz zorlayalım. Ve ben şuna canı gönülden inanıyorum. Herkes iyi şeyleri hak eder.
Ben de inancın gücüne inanıyorum. Gerçekten inandığım birçok şeyin olduğunu ve inandığı şeyleri gerçekleşenleri de gördüğüm için bahsettiğiniz gibi ben de inancın gücüne inanıyorum. Ee, Gökyüzü gri değil maviymiş. Güzel bir kişisel gelişim ve motivasyon kitabı. İçerisinde kendimizi değersiz hissetmekten, kendimizi tanımaktan, sevmekten, özgürleşmekten, e, hayatın gerçek amacından bahsediliyor. Birçok problemimizin sebepleri, bunları nasıl aşabileceğimizi ve hatta sonunda meditasi adında çalışmalar var. Nihat Bey'e az önce bunu da sordum, meditasi, meditasyon mudur dedim. Çünkü ben de ilk defa gördüm. Meditasi, meditasyonun bir ileriki aşaması ve bilinçaltını gerçekten etkileyen ve danışanlarına uyguladığı, pozitif dönüşler aldığı bir uygulama. Kitabı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Motivasyon ve kişisel gelişim için yeni çıktı, güzel bir öneri. Kitap Kurdu'yla kalın, bilgiyle kalın.